Isıpompası sezonluk bakım. 1. Dış ünite kimyasal temizleyici ile basınçlı bir yöntemle temizlenmesi. Isıpompası kondansar kısmı kimyasal yıkamayla güzel bir şekilde yıkanmalı. Isıpompası pompa ve sirkülasyon pompasının çalışıp çalışmadığı kontrol edilip su basıncının yeterli seviyede olup olmadığı kontrol edilmeli. Isıpompası dış ünite fanlarının çalışıp çalışmadığı kontrol edilmeli. Isıpompası boru sistemlerinin kaçak olup ve izolasyon sorunu olup olmadığı kontrol edilmeli. Yerden ısıtma ise sistemin kontrol edilmesi, radyatörlü sistem ise vanaların açık olup hava alınmadığı kontrol edilmeli. Kontrol panelleri gerekli ayarlar yapılarak kontrol edilmeli. Eğer oda termostatı kullanılıyorsa derece ayarları oda termostatından kontrol edilmeli.